Herkese merhaba, ben Barış. Bugün sizlerle beraber efsane bir süper güç videosu atacağız. Ve süper güce eksileri tamamlayacağız arkadaşlar. Geçen görmüş olduğunuz gibi yorumlarda çok istekler vardı. Atiba vardı. Atiba istiyordunuz, Ghezzal'ı falan. O yüzden şöyle yorumlara bakalım. Sağ kanat dizilişine geçeceğim Raşit Ghezzal için. O da atak mı olsa bilmiyorum. Atak olacak.
Ghezzal çünkü yorumlarda göreceksiniz.
Evet, 4-3 ataka geçeceğim o zaman. Atağa geçtim ve şimdi gidip ilk transferimiz Raşit Ghezzal alacağım arkadaşlar. Karşınızda Raşit Ghezzal 10.000 coins falan vardır herhalde.
Hemen alıp gelelim.
Hemen alıp gelelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 13.620 coins'e Raşit Ghezzal aldım. Ve takıma direkt koyacağız Raşit Ghezzal'ı Rodallega'nın yerine. Ve üstüne de Mame Diouf'u basacağım. Şöyle hemen geleceğim. Evet, Raşit Ghezzal'ı da Diouf'u basacağım. 9 gen ve 80 gen Raşit Ghezzal arkadaşlar karşınızda. 80 gen Ghezzal. Ve arkadaşlar forvetlere bir değişikliğe gidiyoruz. Cenk Tosun çok istendi yorumlarda ve sırada da Cenk Tosun'u alacağız arkadaşlar karşınızda şu anda. Cenk Tosun'u da sizlerle beraber 264.000 coin vererek kadromuza aldık arkadaşlar. Ona da belki basacağımız olur. Şöyle Cenk Tosun'u koyduk. 86 gen diyor. Kayador Rodallega'da ikisi gidiyor.
Bence 88 yap video şerefine.
Ve Cenk Tosun'u da sizlerle beraber 88 gen yapıyoruz. Şu anda videoda. Efsane takım oldu. Ve sıradaki transferde orta sahaydı. Orta sahaya Atiba'yı alacağız. Arkadaşlar pozisyon MDO. Şöyle bakıyorum ama Atiba da pek ucuz değil gibi.
13.000 lan, 13.000.
Şöyle bir aratayım ben.
Evet, Atiba'yı da 11.000 coins'i alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Atiba açısını da aldım takıma. Şöyle Bakasetas'la yer değiştireceğim. Bakasetas'ın yerine de Atiba'yı koyacağım arkadaşlar. Atiba'yı da sizlerle beraber 80 gen yapacağız. Atiba da 80 gen oldu arkadaşlar. Karşınızda istek transferleri yerine getirdik. Yarı Beşiktaş, yarı Galatasaray oldu. O zaman arkadaşlar sağ bek Yedlin şu an pazarda pahalı konumunda. Orada 3. süper güçle alacağız. O zaman sıradaki transferimizde kale olsun.
Sol bek alma bence.
Şöyle sıfırlayacağım şunu. Ve takım Süper Lig tüm takımlardan seçelim. Pozisyon kale. Şöyle 75 üstü aratacağım arkadaşlar. Evet, Viviano'yu alabilir miyiz? Belki yeterse. Şuraya 250.000 yazacağım ben. Uğurcan var. Mert var arkadaşlar. Ben Uğurcan'ı bu sıralar çok iyi gördüm arkadaşlar. O yüzden ben Uğurcan'ı alacağım o zaman sizlerle beraber.
Uğurcan abi uygun fiyata. 90 bin.
En az bir 90.000 aratalım.
O da çıkmayabilir.
Arkadaşlar Uğurcan'a zam gelmiş. Yani bu nasıl bir zam? Yok artık. Yok artık arkadaşlar. Uğurcan'da zam var. Uğurcan'ı mı alsak acaba? Evet, Uğurcan.
Uğurcan yok.
150.000 aratacağım arkadaşlar. Daha da çıkmazsa daha pahalı. Oha!
Bence kapağı da buna ekle.
198.000 aratıyorum. Uğurcan bu kadar mı pahalı olur arkadaşlar? 157.000 alıyoruz. Uğurcan Çakır'ı.
Şu fotoğrafını da al.
İnanılmaz arkadaşlar. Değere bak. Satarken de umarım böyle olmaz.
Şöyle arkadaşlar, Müller'in yerine de Uğurcan Çakır'ı koyduk. Ve Uğurcan'a basamıyoruz. XP yok çünkü.
75'lik kaleci topla.
Evet arkadaşlar, daha istek var mıydı? Marcelo Goiano'yu 80 yapamıyoruz. XP yok. O zaman bir maça geçelim biz. Maça geçelim. Teke tek maçımız başlıyor arkadaşlar. Yeni transferlerle süper güçte. Bakalım 111 yeni yenebilecek miyiz?
Dakika 90.
Deneyeceğiz. Zor olacak ama deneyeceğiz. Yenmeye çalışacağız arkadaşlar. Mücadele başladı. Atiba hadi girdi araya Atiba. Atiba. Çok süratliydi Atiba. Gedson. Beckham. Bailey. Şöyle defansife geçmek istiyorum ben. Bailey. Luyindama kapattı. Bailey. Bailey. Konuk takım 1-0 öne geçti arkadaşlar rakip. 8. dakikada 1-0 oldu maç. Raşit Gezal. Arkadaşlar bu bir rakip biraz bizi zorlayacak. Bu arada Messi. Luyindama. Dönen top. Bailey kaleci. Uğurcan. En klas kurtarıştı bu. Hı? Orta geldi. Kafa vuruşu Uğurcan. Çok pahalı arkadaşlar Uğurcan. Faul bekledik. Bailey. Goyano. Haydi haydi. Çıkıyoruz. Remy ile. Louis Remy touch. Kullan kullan. İrfan Can. Cenk Atiba bıraktı. Remy solda. Remy Cancelo faul. Atar mıyız? Bu friki. Remy dışarı at. Çok kötü vurdu. Korner dedi. Hadi içeride Cenk var. Orta geldi. Atiba kaleci Ederson. Atiba.
Başka kapak yap.
Arkadaşlar Bailey ile geliyor. Bailey. Hiç yenemeyeceğiz arkadaşlar. Gene oyuncumuz silinecek. Yenseydik gene silinmeyecekti. Şimdi gene bir oyuncumuz silinecek arkadaşlar. Daha ilk yarı ama döner miyiz? Berabere kalırsak bir oyuncu silinmeyecek.
Şimdi.
Silinmeyecek. Remy. Raşit Gezal sağda. Gezal aldı. Ama ilk yarı bitti. Tam atak yapıyorken arkadaşlar ilk yarıyı bitirdi hakem.
Raşit Ghezzal. Gerçekten de Ghezzal iyiymiş bu arada. İrfan Can'ın baskısı var. Bailey. Arkadaşlar. Bir transferimiz daha alacak. Bir maça daha gireceğiz. Sosa'yı almayı unuttum. Sosa'yı alıp bir maça daha gireceğiz. Bu arada direkten döndü top. Uğurcan yani ilk başta iyiydin, şimdi ne oldu ya? Evet arkadaşlar, bu bölümde iki oyuncumuz silinecek. Eğer yenilirsek iki maça gireceğiz çünkü. Sosa'yı da alacağım. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, Sosa ile bir dahaki süper güçte alacağım onu ve öyle maça gireceğim.
Şimdi alacağım.
Şimdi alacağım. Bir dahaki süper güçlere gireceğiz. Onunla. Ricard. Bir dahaki süper güçte Yedlin falan onlar da olacak. Hadi döner miyiz? Remy vurdu, sekti. Offside. Şu anda atak yiyoruz arkadaşlar. Messi. Lionel Messi. Luyindama dokundu. Rijkaard. Uğurcan. Bir gol atarsam oyuncu silinmesin. Oluyor değil mi?
Öyle olmuyor.
Öyle oluyor ya oğlum.
Yeniliyorsun oğlum, yeniliyorsun. İstersen maç 4-3 bitsin.
Raşit Ghezzal'a geçmedi. Bu arada Atiba. Aldı Atiba. Atiba bıraktı. Remy vuramıyor. Arkadaşlar artık maç bitmek üzere. Evet arkadaşlar, Sosa'yı da görmüş olduğunuz gibi sizlerle beraber 271 bine Jose Sosa'yı alıyorum.
Bakacağız.
İstemişsiniz Sosa'yı. İrfan Can'ın yerine mi? Gedson'un yerine alalım. Değil mi?
Hı hı.
Evet, Jose Sosa'yı aldık arkadaşlar. Olabilir. Jose Sosa şöyle takımda. Süper güçte. Evet arkadaşlar, şimdi çarka gidelim. Evet arkadaşlar, çarktayız ve çevirdim. Bakalım ne gelecek. Kusura bakmayın.
Hayır, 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 hayır arkadaşlar. Olamaz. 80'lik Gezal. Daha yeni almıştım arkadaşlar.
Galiba.
İnanılmaz bir şans. Kadroya geçelim. Evet arkadaşlar, inanılmaz gibi değil lan. Alacağım neredeyse. O kadar aldım. XP bastım ve Rachid Ghezzal siliniyor. Arkadaşlar, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, burada süper güç serimizin sonuna geldik. İkinci bölümümüzün sonuna. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Bu videoyu beğenmeyi, like atıp abone de olmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.